Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün gizemli hesapları inceleyeceğiz başlıkta da gördüğünüz gibi. Önce şu hesaba bakalım arkadaşlar. sekiz tane beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al, öbürü olmadı. Heh. Evet arkadaşlar, böyle bir hesap çıkıyor karşınıza. Şöyle göz at diyelim. Ben zaten sabah baktım, yine bakıyorum sizinle beraber arkadaşlar. Birliği beş, adamın her şeyi beş. Bir like sayısı bozuk. Onu da maça girdiğinde bozulmuş arkadaşlar herhalde. T C kafa vuruş oranı şey, kazanma oranı elli, her şey elli arkadaşlar adamın. Böyle oyunlara girdi. Teklide altmış dört oyun oynamış. İkili de otuz dokuz. Neyse, dereceliye bakalım direkt. Dereceli hiç girmemiş. Klasik girmiş kariyer. Böyle arkadaşlar ilk hesabımız. Şimdi bekletmeden sizi ikinci hesabımıza ay, geçelim. Ee, otuz beş otuz beş dokuz yüz altmış altı on altı yetmiş iki. Evet arkadaşlar, I D'yi de size gördünüz. Böyle bir hesap çıkıyor zaten. Şöyle hesabımıza da girerse. Evet, böyle bir hesap çıkıyor. Geçen baktığımda bu kombin değil de onu almış. İyi, güzel. Bakın adamın full şeyleri açık, el pasları. Hepsi değil de yani açık neredeyse. Böyle bir hesap, beş bin like falan var. Kafa vuruş oranı on altı, baya düşük. T C dereceli yirmi üç, düşük ya. Baya düşük arkadaşlar. Hmm, detaylar böyle bir hesap arkadaşlar bu da. Baya ilginç bulduğum bir hesap var. bin yirmi on yedi otuz dokuz otuz dokuz altmış dokuz arkadaşlar. Böyle Taj çift sıfır K diye bir hesap çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar önünüze böyle bir hesap çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir hesap çıkıyor karşınıza. Elit pas yok ama elit pas üstü var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Bunda altıda elit pass kostüm biliyorsunuz üçüncü sezonun hatta. Adama istek de atam da oyuncunun istek listesi dolu. Bir like var. Adam zaten maç girmemiş. Ekip çarpışması sıfırda sıfır, yani hiçbir şey girmemiş. Sadece klasik girmiş diye. İşte kariyerde öyle. Bu hesap da böyle arkadaşlar. Bu hesap bayağı değişik arkadaşlar bence. Siz de yorumlara yazarsanız sevinirim. Nasıl elit pass olmadan elit pass kostümü alıyor? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ee, şimdi neydi? on bir, yirmi iki, yirmi üç, otuz altı arkadaşlar. otuz altı. O geldi. otuz altı. Evet arkadaşlar. Nasıl oyuncu bulamadı? Neyse tamam. Bu hesabımız <laughs> söyledi. Yanlış yazmışım hadi herhalde. Neyse öbür hesabımıza yazalım arkadaşlar. on beş, on yedi, yetmiş altı, yirmi yedi arkadaşlar. Ve yazalım. Evet böyle bir hesap çıkıyor arkadaşlar. Bu hesap da bayağı bir ilgimi çekti. Bakın işte az önce gösterdiğim elit pas olmadan elit pas kostümü giyiyordu. E, onun aynısının üstü kız kız hali. Arkadaşlar bu niye oyunu bırakmış? Kimse bilinmez ama yani. Yoksa bilemiyorum ki arkadaşlar. Yani değişik iki tane elit pası açık. Değişik bir hesap yani. Bilemiyorum arkadaşlar. Yani az önce gösterdiğim e, elit pas olmadan elit pas kostümü giyen var ya, işte onun aynısının kız üstü. Arkadaşlar yani böyle bu hesabımızda. Bu arada arkadaşlar ben Free Fire'a yeniden başladım. Şey falan çıktı. Ee, Krona falan çıktı arkadaşlar. Böyle etkinlikler falan geldi. Biliyorsunuzdur zaten oynayanlarınız, takip edenlerden varsa. Zaten bunu, bu da bitiyor artık. Şunu da falan da alacağız. yirmi dokuz Haziran bugün kaçı? Bugün yirmi sekiz. Yarın bu başlıyor. Bu da başlıyor. Yarın ben hepsini de alırım arkadaşlar. Şöyle size hesabımı da göstereyim arkadaşlar. Bakın. Şurayı görmediniz. Ben orayı sansürlerim. Tamam.
Evet, böyle bir hesap arkadaşlar. Yani benimki de I D'mi de görüyorsunuz. Kafa vuruşum otuz sekiz falan. Bu da otuz dört. Böyle arkadaşlar. Zaten derece kasıyordum. Şöyle derece, dereceler vardı da ben sonra başka maçlar girdim arkadaşlar.
Savaşa katıl.
Evet arkadaşlar, böyle videoların devamı için de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Free Fire'ı sevenleriniz var biliyorum ama Red Ball dört videolarda kardeşimle yarın falan çekerim arkadaşlar. Açalım. Ya bu bende vardı, niye? Bakın olmayan şeylerden var. Mesela bu var. Bu var. Yani şuradan şu ayakkabıyı seviyorum. Bu var mesela. Niye vermiyorsun? Arkadaşlar bu arada ya bunu çıkaramadım arkadaşlar. Yan hesabımda Lucky beş çıktı. Bunu çıkamadı. Buna çıkmadı. Buna çıkmadı arkadaşlar. Hatta yan hesabımda göstereyim şöyle. Buradan niye gösteriyorsam neyse. Ee, nerede nerede? Caz yapma. Evet. Zaten hesabı fazla girmiyorum. Ya onu şey yapmamışım. Neyse. Evet arkadaşlar, böyle videoların devamı için de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Beni de eklerseniz sevinirim. Oynarız beraber arkadaşlar. Bay bay.